Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynuyoruz. Şöyle hemen mağazadan ücretsiz ödülümüz varsa alalım. Video oldu. Neyse. Evet, görevlerdeki kazandığımız şeyleri alalım. Bunu aldım. 35 oldu ondan. Evet arkadaşlar, 250 kazanırsak 2900 oluyor. Evet arkadaşlar, Cristiano Ronaldo çıkardım siz yokken. Sizle beraber tabii ilk kez çekiyorum Stumble Guys. Evet, sırada ne gelir? Ben oyunları iyi oynarım. Evet arkadaşlar, ne geliyor? Oo. Oo. Arkadaşlar burada Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi. Bir de Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin şeyini gördünüz mü? Gruplarını. Aga be. Adana Demirspor'a üzüldük. Herkes üzüldü Adana Demir'e. Adana Demir gitti ya. Belhanda'nın kaçırdığı penaltı sonucu hayır elendik. Maalesef oyunda da elendik, gerçekte de. 2900 oldu. Şöyle. Mağazadan bir tane açabiliyoruz. Yo, 30 istiyor bizden. Evet, bir tane video izleyerek bunu açalım. Haydi hocam. Evet arkadaşlar. Acaba ne geliyor? Bir 100, 150. Hadi 150, 200. 50 de versen yeter bize. 50 de dur. Dur 50 de dur 50 de. Neyse. Durmadı 50 de. Neyse 65 tane ver. 2 tane açıyoruz. Haydi anti çıktı. Haydi. Mitik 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 mitik. Mitik çıktı. 4 tane 115 tane. Evet. Hadi bir özel. 100 tane. Mitik 3 tane.
Evet. Evet. Buraya, evet, bu arada karakterlerim de bayağı bir var. 3 tane sıradan, bir tane sıra dışı, 4 tane nadir, 3 tane destansı, bir tane de özel Golden Jimmy'yi bedava veriyorlar. Hadi bir kez tavukla oynayalım. Gıt gıt gıdak, gıt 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 gıdak, yumurtam sıcak, inanmazsan gel de bak. Geliyorum, bakıyorum. Sıcak değilse oyundan atılırsın ha. Evet arkadaşlar, elenirsek demek ki yumurtamız sıcak değilmiş. Şöyle hemen bakalım. Oo, Jungle Round. Gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak koşuyor. Ne yaptı? Gıt gıt gıdak. Evet, gıt gıt gıdak daha başta düştüyse. Evet, oyun iptal hocam. Evet, gıt gıt gıdak gidiyor. Gıt gıt gıdak taşıdı topu. Gıt gıt gıdak lan gidiyoruz. Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Gıt gıt gıdak ilk Seroni'yi geçti. Gıt gıt gıdak düşme. Ay, çok fazla atladık. Ay. What? Gıt gıt gıdak yumurtam sıcak, inanmazsan gel de bak. Evet, gıt gıt gıdak yine koşmaya devam ediyor. Gıt gıt gıdak yumurtam sıcak, İnanmazsan gel de bak. Of, giremedik. Aman diyelim. Kaybetmeyeyim. Gıt gıt gıdakla. 14 alırım. Hayır. Demek ki yumurtamız sıcak değilmiş. Arkadaşlar almayın bu tavuktan yumurta. Sıcak değil yumurtaları. O yeni. Bu arada yeni haritalar çıkmış. Bu oyunu oynayan arkadaşlar beni arkadaşlığa yollayabilir kanalım. Bu oyunu oynayanlar beni arkadaşlığa ekleyebilirler.
Evet, Yusufcan 190 adım. Eklemek isterseniz eklersiniz. Ay ben gidiyorum tavuk. Yumurtam sıcak diyor. Hele bakalım yumurtası gerçekten sıcak mı? Sıcak sıcak. Sıcak yumurta sıcak. Anam geldi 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 geldi. Evet Yusufcan. Gıd gıd gıdak. Gıd gıd gıdakla ataktayız. Gıd gıd gıdak. Gıd gıd gıdak yumurtam sıcak. Gıd gıd gıdak. Gıd gıd gıdak yumurtam sıcak. Gıd gıd gıdak yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Gıd gıd gıdak yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Gıd gıd gıdak yumurtam sıcak. 14. arkadaşlar. Arkadaşlar bu tavuğun yumurtası sıcakmış. Bu tavuktan alabilirsiniz. Yumurta alıyorsanız. Gıd gıd gıdak o yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak, oy gel bak. Lavalant lavalant. Isabella seninle mizarım. Anam. Hayır düşme. Düşme. Arkadaşlar oyun anam elendik oyun donduğu için. Arkadaşlar sonuncuyu da sizlerle aşçıyla mı oynayalım? Hangisiyle oynasak? Cristiano Ronaldo'yu alıyoruz. Cristiano Ronaldo. And power. Ay görevler. Özelleştir Ronaldo kullan. Oyna dedik. Asu. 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 Amin. Asu. 2018 Real Madrid. Galatasaray, Galatasaray arkadaşlar. Arkadaşlar Galatasaray çıka çıka ölüm grubu çıktı. Allah'tan F grubu çıkmadı. F grubu çıkmadı. F grubunda aman diyeyim mesela neler var neler bir düşünelim. O 190. F grubunda ne ararsan var. Paris var. Borussia Dortmund, BV 1 2 3 var. Ah, Hocam Bey. Ah. Ah. Sen niye geliyorsun bizle? Neyse arkadaşlar. Orada bazılarını uçuruma yolladılar. Oh, hadi biz beleşe gidiyoruz.
Adana Demirspor'u. Adana. Anam geldi. Bir sürü kişi geldi. 15, 16 kişi olduk arkadaşlar. Ha, bu daha baştadır. Yazık oldu ya. Cristiano Ronaldo sü çekiyor dünya. Patates, biber, patates, biber arkadaşlar. Elimizdeki mikrofonla. Patates, biber, patates, patates. Atmayan kaçırmasın. Konnichiwa. Patates, biber, patlıcan. Almayan kalmasın. Çekilin yolumdan. Bak bomba bize saplanacak. Geliyor Allah, az kala ölüyorduk ha. Kaç Yusuf, kaç Yusuf, kaç. Haydi deloloy deloloy loy delaloy. Haydi delaloy delaloy loy delaloy. Delaloy loy dele dele delaloy. Delaloy oy dele dele delaloy. Arkadaşlar delaloy dele dele delaloy. Gitti ya, ne güzel oynuyorduk orada ya. Ne alaka, ne geldi şimdi bombastan. Olmaz ki ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Daha çok Stumble Guys'lu Ronaldo istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın, mutlu kalın. Oy delaloy delaloy delaloy.